Hı hı.
E, köfteniz var mı?
Köftem var efendim ama size gelmez.
Niye? Küs mü bana?
Mevsimi değil.
Köftenin mevsimi mi olur ama ya?
Şefimiz bu mevsimde köfte yapmayı sevmiyor efendim.
Mekan komple sıkıntı.
Hayatım, hayatım. Hadi kalk inelim. Hadi kalk inelim.
Yok, yok, yok. Vallahi.
Hadi, hadi.
Yok, hayır hayatım, yok.
Ne vallahi ya?
Oturacağız. Ben bir şey yiyeceğim. Tamam mı? Ben buradan bir şey yemeden gitmeyeceğim.
Hayatım niye?
O zaman sen şöyle yap bana Mesut'cum. Bir çorba ver bana. Çorban vardır değil mi?
Aa, ha, çorba iyi fikir. Tamam, eşime bir çorba çünkü kesin vardır.
Ha. Ha.
Ben de bir salata rica edeceğim ama neli olduğunun hiçbir önemi yok. Herhangi bir salata.
Tamam, ben size bir gözleme, size de bir tost getiriyorum efendim.
Tamam. Niye?
Tostumuz çok meşhurdur efendim.
Bana ne kardeşim sizin tostunuzun meşhurluğundan? Ben çorba istiyorum ama çorba ya.
Çorbamız yok efendim.
Ama böyle olur.
Tamam hayatım, demek ki böyle ne olursun sak. O zaman biz şöyle yapalım. Siz bize iki tane e, kaşarlı tost getirin.
Kaşarlı tostumuz yok efendim.
Tamam o zaman şey yapın. Sucuklu tost getirin.
Sucuklu tostumuz da yok efendim.
Tamam o zaman şey yapın. Neli varsa ondan getirin.
Hiçbir şeyli tostumuz yok efendim.
Lan!